Ferhat, sağ ol beni babama götürdüğün için. Buraya getirdiğin için. Sağ ol.
Eyvallah. Doktor. İki günden beri sende bir tuhaflık var ha. Öyle dayımın yanında da bir şeyler geveledin. O aklında ne varsa çıkar. Dök ağzına. Söyle bakayım bana.
Ne dememi bekliyordun ki Ferhat? Başımıza gelen işlere bak. Kafamıza kurşunlar yağıyor. Bizi diri diri yakmaya çalışıyorlar. Başımıza açılan belanın haddi yok, hesabı bilinmiyor. Hepsinin altında da pek gizemli dayının eski ortağı Şahin Bey. Ve dayın hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bir şey söylemek zahmetinde bulunmuyor adam ya.
Eğer sıkıntı buysa onu çözdük.
Öldürdün mü adamı? Hı?
Ağzına biber sürdüm.
Hı.
Sakın bir daha yapma dedim. Kulağını çekerim falan dedim işte. Hadi şu tatlıları dağıtalım mı?
Tamam, alayım yukarıdan da geleyim.
Dilsiz birazdan burada olur. Telefonun açık olsun.
Sen nereye?
Hesap vermek adetim değil biliyorsun.
Nasıl böyle olabiliyorsun? Yani bu kadar çabuk değişebiliyorsun. Yani biraz önce dünyanın en anlayışlı insanıydın. Şimdi ne bileyim tam bir
Tam ne?
ruhsuz, duygusuz.
İyi.
İyi mi?
Bak doktor, bana ikide bir de hatırlatmak zorunda bırakma şunu. Seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Yaptık. Öyle sınırların dışına fazla taşma. İn şimdi.
Anlaşıldı merkez.
Dilsiz, beni Yiğit Bey'in evine götürür müsün?
Yenge yapma, abim çok kızar.
Vallahi sen götürmezsen ben taksiye binip gideceğim. Bir şey değişmeyecek. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.